Versene o, veya okur musun sesli? Ver ben okuyayım. Bak bugün geleni. Ey ölümden korkanlar! Ey kalp krizinden korkanlar! Ey kanser olanlar! Ey toprağa gitmekten korkanlar! Dinleyin. Ölüm ile sürprize değil, iman ettiğin aleme gidiyorsun. Bir. Duyuyor musunuz? Ölüm ile sürprize değil, iman ettiğin aleme gidiyorsun. Gittiğin alem kötü olduğuna inanmış olsaydın, iman etmezdin. Senin için oralar meçhul alemler değil, imanın gösterdiği alemlerdir. Adem Aleyhisselam oraları anlamlandırabilmesi için buraya ihtiyacı vardı. İmanın Allah'a Celle Celaluhu götüren en büyük nimet ve vesile, vesiledir, netice değildir. İmanın Allah'a götüren vesile ve büyük nimettir. Yoksa iman netice değildir. İyi dinleyin. Burada orayı yaşıyorsan senin için burası orası demektir. Dünyada ahiret hayatını yaşıyorsan burası orası demektir. Madem burası orası olmuşsa burası senin için ölmüş demektir. Burası, bu, şey, buranın ölüsü olmuşsan eğer ölen ölmeyecek demektir. Bilirsin ki ölenler ölmez, ölmeyenler ölecek demektir. Al. Kafayla olur mu bunlar? Kafayla olmaz. Vallahi olmaz bunlar. İlhamdır. Ne anlatmaya çalışıyorum? Takvanızı arttırdıkça ilham gelir. Çok. Bunlar hep ondan. Resulullah diyor da Üstad da diyor. Üstad ilham değil mi Risale-i Nur? İlhamdır. Hayvanlara da geliyor. Niçin ondan geliyor? Ya niçin o tipten geldi bugün bilmiyorum. Dün şefkatin içeriği gelmişti.